Dostlar çıktıkça karşıma, gönlümün dili Yozgat'ta. Böylesi dostlar başına, canlar şefkatli Yozgat'ta. Dağı yamacı yemyeşil, yaylasına çık da açıl. Dört tarafı, dört tarafı ışıl ışıl, meydan saatli Yozgat'ta. Yüce dağlar kar tutunca, yatar kalkmaz kış boyunca. Su olur güneş vurunca, kış bereketli Yozgat'ta. Serindir Bozok yaylası, seyirliktir manzarası. Çamlığın, çamlığın temiz havası, yaz hareketli Yozgat'ta. Unutturur kara kışı, sıcak çorba arabaşı. Neşelidir, neşelidir ocakbaşı, evler sohbetli Yozgat'ta. Meşhurdur testi kebabı, kırarlar piştiği kabı. Severler, severler dostu, ahbabı, dostluk kıymetli Yozgat'ta.
Lezzetlidir parmak çörek. Kahvaltıda tatmak gerek. Bağrında çok ozan yürek. Teller kuvvetli, teller kuvvetli Yozgat'ta. Yeşil Çamlık Milli Parkı. Bir ilk oluşudur farkı. Sohbet, şiir, türkü, şarkı. Dil, dil muhabbetli Yozgat'ta. Acılara göğüs germiş. Türküleri, türküleri dile gelmiş. Sırtını yamaca vermiş. Duruş, duruş heybetli Yozgat'ta. Sürmeli incir ağacı, dillerde çekilen acı, hem acı hem de baş tacı. Türküler, türküler dertli Yozgat'ta.